That's right. Boy, Genesee, you a beast for this one.
Abi Edirne'deyim. Harekete bak. Erkeksen girersin, donunuza kadar veriyoruz.
Yok amına.
Karıştırarak kim verecek şekeri tutmadı.
<laughs> Kayıtta mısın sen?
Ses geliyor mu?
Kayıttayım şimdi.
Aşkım bunu takmamışsın. Nasıl gelecek?
Ya. <laughs> Yine neredeyiz?
Edirne Sokak Lezzetleri Part 2.
Ben al ikiye geldik. Ama bugün farklı şeyler yapacağız. Bu arada Edirne'yi sevdik ya. Edirne güzel. Bayramda yoğundu ama şu an güzel. Kimse yok lan.
Menemenci yine yok.
Menemenci harbiden yine girdik. Uslanmıyoruz, yine menemenciye girdik. Allah'tan yağmur yağıyor, dışarı tabure mabure atmamışlar ama içerisi yine tıklım tıklımdı.
Hala kalabalık.
Bir kahvaltı yapalım ya.
Nereye geldik? Neredeyiz? Bir söyleseydim be.
Abi bugün lezzet börekteyiz ya. Edirne'deyiz. Yine meydanda takılıyoruz abi. Geldik hazır bir kahvaltı yapalım dedik. Ondan sonra çıkarız bakarız. Kıymalı börek var.
Nasıl?
Güzel. Abi böreğin kötüsü olur mu ya?
Olur.
Böreğin kötüsü nasıl olur biliyor musun? Gerçekten senin dediğin gibi böyle bir ağır bir yağ kullanırlarsa, şu katran gibi böyle mazot yağı gibi yağ kullanırlarsa, bir de üstüne o küçük şeyler var ya, meyve sulardan vurdun mu akşama kadar mide yanması.
Kötü yağ kullanırlarsa çok kötü olur. Oo, reflü.
Geçmiş olsun.
Bu öyle bir börek gibi değil. Bak peynirini de tat. Mesela Ankara'daki mi bu mu dersen bu. Açık ara bu. Nasıl yorum yap yiyorsun.
Abi her börekçiye girdiğimde standart börek neyse o.
Patatesliye de bak.
Bir wow'luğu yok.
Aa, ben beğendim.
Tamam zaten her börekçiye girdiğinde beğenmiyor musun?
Ay.
Nasıl yani?
Mesela bu kıymalı börekte kuş üzümü yok.
Ben kuş üzümü börekte sevmiyorum ya. O Sarıyer böreği oluyor işte.
Heh, mesela ağır bir baharat tadı yok. Bu çok hafif bir kıymalı börek. Bunları anla.
Bunun tuzu çok ama.
Şundan tat.
Ha şu enteresan şeyden vurayım ya bir tane.
Evet, ben bunu ilk defa görüyorum simitin içinde. Hep böyle açma gibi bir şeyin içinde olur.
Simit pizza. Yokluk pizzası. Ne var bunun içinde biliyor musun? Dondurulmuş pizzayı alıyorsun ya marketten, attın, aynısı, birebir aynısı.
Evet. Ama güzel simitle yapmaları güzel.
Güzel ama sabah sabah akar.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
<laughs>
Saygısız.
Edit üstüne edit çıkıyor. O zaman tekrardan görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Ne yapıyoruz oğlum?
Burayı yok edin ha.
Manyak mısın? Tek başıma yok ediyorum.
Adamsın.
That's right. Boy, Genesee, you a beast for this one.
Tatlı arası verdi. <laughs> Abi Edirne'nin tam ortasındayız.
Neredeyiz?
Bu caminin arkasında Selimiye var. Meydanda takılıyoruz. Bir tane waffle'cı buldum.
Şöyle yakından çekelim.
Bak.
Bardak waffle arkadaş.
Buna kaç para yazdı biliyor musun? 100 lira abi. Bakalım şimdi 100 liralık waffle nasıl olacak? Bu arada rulo kat koymuşlar adamlar. Bir tane daha bakayım ya.
Bak.
Harbiden rulo kat kullanmışlar bu arada.
Ben ufak bir parmakladım, orada gözüküyordur hatta. Şöyle yakından.
Bak geldi buraya parmak attı. <laughs> Video çekeceğiz dedik.
Tadına baktım arkadaşlar ama satan yerde Nutella yazıyordu. Bu Nutella değil.
Bu Nutella değil, bu bildiğin çikolata sos.
Ucuz çikolatalar var ya. Üçlü marketlerde satılan kendi marka çikolataları.
Olur, o kadar olur.
Onlar gibi.
Pırpırella.
<laughs> Aynen. Peripella.
<laughs>
<laughs> Fırfırella.
100 lira veriyorsun lan, olur o kadar.
Evet. İçinde muz var, çilek var.
Muz var, çilek var. Antep fıstığı tozu koydurduk. Damla çikolata koydurduk. Baya yok yok anasını 100 liraya
Bu arada sınırsız malzeme. İstediğin kadar doldurtabiliyorsun seçeneklerde.
yapıştırayım ya. Ya hak. Abi tatlı çikolata yapıştır. 100 liraya bu kadar. Bu arada güzel ha, 100 lira deyip gömmüyorum aslında. Baksana içindeki malzemeye.
Tatlı.
Çileği mileği.
Bu senin tatlı ihtiyacını çok çok giderir.
Daha başımıza ne gelebilir?
Anam çim biçme makinesi.
Nedir bu ya? Bu nedir yani?
Belediye çalışıyor.
Bak şu dünyanın <laughs>
Belediye çalışıyor.
Büyükşehir çalışıyor. Edirne Belediyesi'ne selam olsun o zaman.
A few moments later.
Kaçtık ama <laughs> inşallah duyulmuyordur. Abi Büyükşehir'in gazabına uğradık. Neyse ben yemeye devam ediyorum. Bak buna iyi ki fındık koydurmuşum. Baba kurban olayım ya, tamam. Allah aşkına yeter. Arkada bir müzik çalıyor. Telife girdik. İnşallah duyulmuyordur.
Müthiş bir yer Edirne ya.
Kusura bakmayın artık olduğu kadar. Oğlum adamlar buraya geliyor lan. Abi ben çok beğendim ama buradan kaçmamız lazım. Çim biçme arabaları buraya kadar geliyor. Waffle güzel, yapıştırın devam edin. Görüşürüz.
That's right. Boy, Genesee, you a beast for this one.
Bugün ne yiyeceğiz?
<laughs> Tam yoldan yürüyordum. Ulan büfeyi gördüm. Anılarım depreşti. Lise yıllarım aklıma geldi beyler.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradaki fiyatlar da bizim lise yıllarına yakın yani. Fiyatları iyi.
Manyak mısın ya? Lisede 60 liraya sosis mi vardı? Abi sucuklu tost 45 lira, kaşarlı 40, karışık 50, büyük tost 100, sosisli 60, hamburger tek köfte 100, çift köfte 150, patso 150, patates ekmek 100 lira. Ben 1 liraya patates ekmek yediğim zamanı biliyorum, biliyor musun? Hem de en adi ketçap mayonezi, en adi turşusuyla birlikte.
Kıyaslayamaz. İyi, kötü mayonezden nefret ederim. <laughs>
Lisede ikinci teneffüsten sonra kantine inip yediğim tek üründü patso.
Bir de limonatan var.
Sen ne yiyordun?
Ayvalık tost.
Var mıydı?
Lisede ayvalık tost vardı bizde.
Bizde yoktu lan, yok sucuklu.
Tavuk döner de vardı bizde.
Oha. Oğlum biz nasıl bir yokluktaymışız anasını satayım. Bizde sucuklu tost, kaşarlı tost.
Bayrampaşa'da okudum ben.
Allah Allah, ben hatırlamıyorum o zaman.
Oğlum bir ayvalık tost yapıyordu. Bizim okulda yediğim ayvalık tostu hiçbir yerde yiyemedim ben.
Vallahi. Vay arkadaş, bende yok o. Bizde sucuklu, kaşarlı, kaşar bildiğin baklava yufkası gibi anasını satayım. Arka taraf Full HD 4K. <laughs> Öyleydi. Ama bir deneyelim ya.
Hadi ya artık bir de limonatan var.
Yapıştıralım.
Garip bir kutuda gelmiş. Sanki ayranın etiketini sökmüşler de kabı kalmış.
Değil mi?
<laughs>
Değişik. Tadına bakayım ya.
Bak hadi.
Bu arada içine ketçap, mayonez koydurdum. Acı sosu varmış. Bir de hardal koydurdum. Full artı full tansiyon.
Bak bakalım.
Salça gibi bir şey var. O acı sos mu? Bir göster.
O acı sos işte bak.
Evet, salça gibi bir şey var orada görünüyor.
Bak. Ağzına sıçayım. Hardalım var, acı sosum var.
Ha. Hardalı da hiç sevmem.
Çünkü hep ucuz hardal yedik. Ondan dolayı sana bir hardal getiririm ama 1500-2000 lira <laughs> kavanozda böyle küçük.
Evet. Ikea'da yedim ben hardalı <laughs> ilk.
Tipik büfe sosisi.
Tamam güzel, hoş. Burası büfe zaten arkadaşlar.
Aynen.
Ve arkadaşlar daha yeni kahvaltı yaptık.
Bu benim ikinci kahvaltım.
Limonatandan bak. Biz limonataya bir tadım testi yaptık.
Büfeye geldim mi?
Bakalım senin yorumun ne olacak?
Limonatada mı daldınız?
Evet.
Nasıl? Bakayım.
Bak. Yorum yok.
Süper.
<laughs>
Oğlum. <laughs>
Hayatımda içtiğim en kötü limonata.
Limonata olmamış yani.
Limonatanın tarifi yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok sağlam limonata markaları var. <laughs> Söyleyeyim de onu kullansınlar. <laughs> Büfe sosisimi de yedim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Evet, neredeyim?
Dağdayız, tepedeyiz. Bizim burada ne işimiz var? Sınırın ortasında. Onu sikeyim.
Çok sallanıyor.
Sınıra doğru gidelim dedik. Luna Park bulduk, daldık içeriye.
Ben bir tırstım lan.
İnşallah ölmeyiz.
<laughs> Ve hiçbir güvenlik önlemi yok arkada.
Güvenlik önlemimiz var bak, kemerim var senin.
Paslı oğluma zor taktım.
<laughs> Niye taktın ama? Ben takmadım. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Ben kapatıyorum kamerayı.
Umut gel biz al sınıra geldik amına koyayım. <laughs> Arkayı çek.